Şimdi Aşure günü imkan dahilinde 25 haslet yapılacak. Sıla-i Rahim, sadaka vermek. Aşure gününde sadaka veren bütün sene sadaka vermiş gibidir. Bir fakire ikram eden kabre koyulduğu günde Allah ona yardım edecek. Evet, Uhud dağı kadar sevap verecek. Ondan sonra gusül abdesti almak. Gusül abdesti alan hastalık görmez. Aşure günü gusül abdesti alan inşallah alalım. Anasının doğurduğu gün gibi günahlardan arınmış olur. Ondan sonra göze sürme çekmek, gözlerine sürme çeken ama tabii ismit sürmesi. Çoluk çocuğa bolluk yapmak, bu çok önemli. Aşure günü hanımına, çoluğuna, çocuğuna para veren, harçlık veren, eve erzak alana bir sene boyunca Allah genişlik yapacak. Ondan sonra bir kişiye su ikram etmek, tırnak kesmek, bir mümini iftar ettirmek akşamında tabii oruç açarken. Bu da çok önemli. Ben bunu yapıyorum. Elhamdülillah size de tavsiye ediyorum. Bir miktar gül suyu alın. Ama böyle gül suyunun suyunun suyunu almayın. Gül suyuna her başında besmele çekiliyor. Suya da bakılarak 7 Fatiha okuyorsun. Eûzü besmeleyle. Başta eûzü, her birinde besmele. Suya bakacağım böyle. Bakarken 7 Fatiha okuyorsun, üflüyorsun. Sonra o gül suyunu başına, yüzüne, boynuna şöyle sürüyorsun. Allah'ın izniyle çoluğa çocuğa da sürelim inşallah. Bir daha seneye kadar illet ve dert görmez. Tecrübeyle sabit olmuştur.